Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle köpekle beraber oynayacağız. Değil mi köpekçik? Hav hav. Evet. Şimdi köpeği arabaya bindiriyoruz. Evet. Acaba nasıl binecek? <laughs> Ha, bindi. Evet, şimdi yola çıkabiliriz. Araba çok güzel. Aa, köpekle yine aynı noktaya geldik yani. Evet, köpek nasılsın bakalım? Hav hav, çok iyiyim. Hav hav. Sana diğer mavi arabamızı göstermemi ister misin? Evet, hav hav. Hadi, şimdi arabayı bekle. Birazdan araba sana doğru gelecek. Olamaz dostum, araba sana çarptı. Özür dilerim. Bakın sesi de geliyor. Dostum ne yaptım ben ya? Kafayı yiyeceğim şimdi. Hav hav, ben iyiyim. Hey köpek, sen nasıl konuşabiliyorsun? Hav hav, ben de bilmiyorum. Bekle. Senin için seni hastaneye götürmem lazım. O mavi arabayı tekrar bulmalıyız. Mavi araba. Mavi araba neredesin? Oha, mavi araba geldi. Şimdi köpeği mavi arabaya bindirip hastaneye gitmeliyiz. Bagaj açılsaydı bagaja binecektin. Ama böyle de sığmıyorsun. Ne yapacağız? Mecbur böyle gideceksin. Araba uçabiliyor mu? Hadi bakalım.